Merhabalar, tarihin en güçlü liderlerinden birinin neden akla hayale sığmayacak bir karar verdiğini hiç merak ettiniz mi? Düşünün, bir yanda en kutsal dini göreviniz, diğer yanda ise omuzlarınızdaki devasa bir sorumluluk var. İşte bugün tam da bu ikilemde kalmış bir halifenin inanılmaz hikayesini mercek altına alıyoruz. Şöyle bir düşünelim, elinizde bütün imkanlar var. Siz hem bir sultansınız hem de İslam halifesisiniz ama en kutsal görevlerden biri olan hacca gitmeyi reddediyorsunuz. Kulağa çok garip geliyor değil mi? Neden? İşte bu sorunun ardında yatan o şaşırtıcı ve bir o kadar da düşündürücü sebepleri şimdi hep birlikte keşfedeceğiz. Evet, her şey ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim'in o meşhur ve bir o kadar da kafa karıştırıcı kararıyla başlıyor. Hadi gelin o döneme bir gidelim. Bakın, Yavuz Sultan Selim o dönem gücünün gerçekten de doruğunda. Yani Mekke'ye gitmek için önünde ne bir engel var ne de bir imkansızlık. Her şey mevcut ama gitmiyor. İşte onun gibi bir liderin aldığı bu karar o dönemde herkesin aklında tam bir soru işaretiydi. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Sebep ne bir savaş ne de politik bir kriz. Hayır, cevap sultanın tamamen kendi içinde, kendi vicdanında, zihninde canlandırdığı bir yüzleşmede saklıydı. İşte bu da hikayeyi çok daha derinleştiriyor. Peki sultanı hacca gitmekten alıkoyan o hayali yüzleşmede ne vardı? Aslında her şey zihninde canlandırdığı üç tane çok temel ve gerçekten de çok ağır soru etrafında dönüyordu. Sultanın kendi kendine sorduğu, daha doğrusu hayalinde kendisine sorulduğunu düşündüğü ilk soru şuydu. Kısa, net ve çok derin. Ey Yavuz, Bağdat'ın anahtarını mı getirdin? Peki Bağdat'ın anahtarı ne anlama geliyor? Bu sadece bir şehri fethetmek değil tabii ki. Bu bir hükümdarın kendi halkının ve inancının etki alanını genişletme, devletini büyütme ve topraklarını güvence altına alma görevini temsil ediyor. Yani ilk sınav fetih sorumluluğu üzerineydi. İkinci soru meseleyi çok daha derine, çok daha kişisel bir yere taşıyor. Atalarından devraldığı bir mirası, bir sözü sorguluyor. Diyor ki, sen deden Murat Han'ın o meşhur sözünü yere düşürmedin değil mi? Yani bu sadece bugünün değil, geçmişten gelen bir sorumluluğun da hesabını sormak demek. Buradaki atların tırnakları ifadesi çok güçlü bir metafor. Bu pasif bir bekleyişi değil, tam tersine bir mesajı, bir inancı en uzak diyarlara ulaştırmak için gösterilen o aktif, durdurak bilmeyen çabayı temsil ediyor. Kısacası ikinci sınav, atalardan devralınan misyonu devam ettirme göreviydi. Ve geldik üçüncü soruya. Belki de hepsinden daha ağır, daha can alıcı olan o soru. Gücü, fetihleri, her şeyi aşan evrensel bir sorumluluğu hatırlatan o soru, dünyada mazlum kalmadı değil mi? İşte bu, bir liderliğin tam kalbine inen sorudur. Toprak kazanmaktan, inanç yaymaktan çok daha öte bir şey bu. Adaleti sağlama sorumluluğu. Bir liderin başarısının asıl ölçütü belki de budur. Yönetimi altında tek bir mazlumun bile kalmaması.
Peki bu üç ağır soru Sultan Selim'in kararını nihayetinde nasıl şekillendirdi? İşte sultanın kendi içindeki mantık yürütmesi tam da burada. Adanmışlıktan önce görevin geldiğini gösteriyor. Sultanın vardığı sonuç aslında çok net. Diyor ki, ben bu üç soruya da vicdanım rahat bir şekilde evet cevabını veremiyorsam, peygamberin huzuruna çıkmaya layık değilim. Yani kendi gözünde bu temel görevlerini tam olarak yerine getiremediğini düşündüğü için kişisel bir ibadet olan hac görevini yapmayı kendine hak görmüyor. İşte o büyük ikilem tam olarak burada yatıyor. Terazinin bir kefesinde bir hükümdarın devasa kamusal görevleri var. Fetih, misyonu yaymak ve herkes için adalet. Diğer kefede ise en kutsal kişisel adanmışlık eylemlerinden biri. Yavuz Sultan Selim için bu sorumlulukların ağırlığı kişisel arzusunun fersah fersah önüne geçmiş. Bu tarihi hikaye sadece geçmişte kalmış büyüleyici bir anekdot değil aslında. Günümüz liderlik anlayışı içinde çok derin anlamlar taşıyor ve aklımıza önemli sorular getiriyor. Bu hikayenin aktarıldığı kaynak analizi çok sarsıcı bir tespitle bitiriyor. Diyor ki bugün buna cevap verebilir miyiz? Hala veremeyiz. Yani on altıncı yüzyılda bir sultanın kendine koyduğu bu yüksek standartlara aradan beş yüz yıl geçmesine rağmen bugünün dünyasında bile ulaşamadığımızı iddia ediyor. Ve bu da bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Bir sultanın beş yüz yıl önce kendine dert edindiği bu görevler, toprakları korumak, bir misyonu sürdürmek ve en önemlisi dünyada tek bir mazlum bırakmamak bugün ne kadar geçerli? Ve daha da önemlisi günümüz liderleri bu standartların neresinde? Belki de asıl cevaplanması gereken soru budur.